Evet arkadaşlar. Fırından ekmek çıkarmaya başladık. Elif Hanım da burada.
Ana.
Çekimi de yap.
Ay.
Evet.
Koy kızım içine.
Koyacağım hiç.
Süleyman, Süleyman Bey fırına yanaştı.
Şey şey. Tamam beş tane duman yanıyor. Ama ne oldu onda ben?
Tutuyor mu?
Ekmekleri yakıyorlar.
Bir şey olmaz. Bakayım. Baba sen kaç tane?
Evet.
Ha, alayım bakayım.
Hey.
Çıkana su süreceğim.
Git şuradan.
Heh.
Öteye çekeyim.
Kızarmış ekmekler çıtır çıtır.
Çıtır çıtır.
Kına gibi ekmekler görüyorsunuz.
Elif gelsen elin temiz. Üstüne şu elini.
Evet, Hatice Hanım bu işi biliyor.
Böyle böyle mi yapayım?
He.
Oo.
He.
Yağ süreceksin, yağ.
Sıcak.
Fırça istedin herhalde.
Fırçayla olmaz mı?
Yağ, yağ.
Kafayı açın. Olmadı.
Olmadı mı? Oluyor, ıslandı ama.
Evde yaparız, evde yaparız ya. Evde yaparız.
Evet.
Susamlarım güzelmiş de.
Yoğurtladı mı içine? Susam mı attın ben?
Hmm. Yoğurtlu susam hatta.
Evet, yapraklarını ayırıyoruz.
Yanıyor bu.
Mancallı ekmek bunlar.
Bunlar beni öldürecek şimdi.
Pişmiş mi?
Herhalde pişmiştir abla.
Fazla durarsa yanar zaten.
Aa.
İki iki çıkarıyor.
Evet, fırıncımız iki iki çıkarmaya başladı ekmekleri.
Ayrılmıyor. Soldan.
Evet, iki tane daha geldi.
Ablam yavaş.
Zaten öyle geliyor ya. Küçük koymuşsun.
Küçük koymuşuz iyi. Tubalak tubalak. Güzel oldu ama.
Evet.
Ben de nasıl şunu tutsana. Düşüyorsan Halamın halamın.
Eldiven yok mu eldiven? Evet.
Hijyeniz biz, hijyen.
Al ondan sonra yap.
Evet, yapraklarını ayırıyorlar hanımlar.
<laughs> Şimdi
Dikkat et, dikkat et.
Bunları YouTube, YouTube'a atacağım size.
YouTube'da izlenme rekorları kıracağız.
Evet.
Aa, yandım.
Daha var mı lan? Ben yapmadım ya. Neyse ben.
<laughs>
Ne o?
Şu küçük topalakları enişteme koy bence. Güzel güzel duruyor ya.
Hmm.
Evet.
Ay, çok pis yandı.
Ne yaptın?
Hissediyorum.
Tamam, elleme o zaman. Bırak bırak. Ayırırız evde bırak.
Ev mahvolur ki.
Şu düşecek şu.
Şöyle.
Kalsın orada.
Kağıtları geldi buraya.
Evet, gaz geldi. Gaz vurmaya gidelim.
Gazların sesi geliyor.
Şunu alsan abi.
Oo, kına gibi kızarmış, düşeceğiydi neredeyse ekmek.
Tamam mı?
Dumanı üstünde tütüyor.
Sen şimdi senkileri sür.
Ne yapalım biliyor musun?
Ya bu yıkanmıyor mu?
Yenge evden bir tepsi istesene şuna çok çok geldi.
Aynen.
Leğen mi tepsi mi?
Yani çok geldiyse ben direkt arabaya koyabilirim yani, sıkıntı yok.
Fark etmez. Al koy al koy al.
Orada so
Al al.
Al vallahi.
<laughs> Ya ya
La al.
Alsana şunu.
yapma.
Kız nasıl alacak?
La fazla var zaten.
Tepsi gelsin bayağı alırım içeriden, Allah Allah.
Yok.
Koy işte.
İçeri işte arabaya.
Dursun Bey.
Al koy.
Koysana şunu arabaya.
O bir tane.
Paşamız da burada.
Yengem zaten. Heh.
Atalım. Bereketi. <laughs>
Yani.
Evet, kaldırıyorlar. İşlem bitti. İkinci, ikinci.
Şey yani.
Ya tamam güzel aldık yeter. Şey, arabaya koyduk bir tane.
Yapraksız almadı inşallah.
Yaprak vermedim.
Orada bakacağız o bilemedim.
Vallahi ben yaprak isterim.
Buradan bakalım.
Bana ne?
Atsana yenge. Alırsa o zaman seni çekersin ya. Bak üstüne.
Yavaş tamam. Şuraya mı koyacağım?
Bak burada bak, burada bak.
Bence pişsin.
Sen şimdi ekmeği gibi onu şuraya, o senin yanına koy.
Yok yok, daha kızarmamış.
Ayşe arabadakini getir.
Niye?
Ben yapraklı istemiyorum. Ben yapraklı istemiyorum.
O arabaya ete bakalım.
Sen arabada durma.
Bakacağım.
<laughs> Ne aldın?
Bir tane vardı gittin onu aldım.
Sen abla alamam.
Nasıl?
Ben yapraklı istiyorum da.
Ha yapıyor, değiştir kızım.
Ha. Baktınız mı içine?
Azıcık azıcık daha pişmemiş daha.
Ben aldıya bak sen. İki saat oldu.
Sen bir geç onu. Ver bana veya dur.
Al. Al hadi gel.
Dur.
Sen düşürmüş.
Evet.
Sen bak.
Dursun Bey geçti.
Alacağız da. Bana biraz taşı koydum.
Sen tavuğu al bence.
Evet, yeğenimle.
Yarım açma o kızgın o.
Şu kenardan açtı bakalım.
Altlarda büyüğü vardı. Hep küçük çünkü.
Ya fark etmez. Ben bir şey ben yapraklıyı seviyorum da.
Bak ha.
Oradan bir bıçak bir şey verin bakın şunu açalım üzerine.
Ha.
Çatal verin çatal.
Çatal ver. Esin bir çatal acil.
Oo, ayrılmış bu.
Çok da kurutmayın.
Bakın.
Koyun koyun koktu la bak.
Evet, koy, koyun sürdüler fırına.
Bence de pişmiş.
Bu pişmiş.
Kuzu kuzu.
Pişmişti.
Şuraya çıkaralım da bakalım o zaman. Bezle gösteririz.
Ne bileyim tek tek söylüyor musun?
Ee, şimdi bilemedik işte.
İsteyeyim mi?
Şimdi çok kurutunca bir şey yaramıyor. Hmm. Kuruyunca kılçık gibi.
Ne yapalım, yapacak bir şey yok.
Evet. Ahçı bakıyor tadına.
Pişmiş mi? Yo, bağıracaktım kapıdan.
Bu piştiyse öbürü halal pişmiştir.
Yok, pişmemiş.
Daha pişmemiş.
Tavuk. Allah Allah.
Hı. Ne durumda?
Tadına bakamadım.
Daha anlamadı.
Çok güzel, çok güzel.
Yarısını yesin anlayacak.
Şuna da bak bakayım o zaman. Çok açma dur bize.
Soğumasın bari.
Hmm.
Hı, tabii.
Kemiğinden ayrılıyor ama.
Şöyle açıp biraz tutalım mı abi? Şöyle yaralım dursun.
Ben karışmam.
Biraz daha kızarsın mı?
Yani.
He, şöyle he,
Şöyle.
Şöyle yapayım.
ha, öyle yapıp
Şunu da açayım.
Onu açayım. O da pişmiş de.
Ay devirmeyin sakın. Sallanıyor. Para yatıyor burada.
Bu kemiğinden ayrılmış maşallah, şey değil.
he, tamam, biraz yüzü kızarsın.
Lokum şey yapmış.
He, biraz üstü kızarsın. Dur,
Hayır.
Manyak o.
ne oldu be? Dur, dursun, dur.
Öyle dikkat edin. Ay bismillahirrahmanirrahim.
Evet, yeğenim bu benim.
Hadi.
Kameranın
Dikkat edin. Al.
Evet, biraz daha pişmesi için geri koyduk kuzuları. Kuzu, kuzuları geri sürdük.
Kuzu kuzu.
Keçi keçi.
Taşın sonuç. Şöyle tepsiyi, şey tepsiyi de ha.
Evet.
Bir çubuğuna az karıştırır mı?
Ancak kaçıyor.
Çok profesyonel yapar.
Yok yok yok.
Az önce kaçtı tuttu beni. Esinci bak. Yürü. Hayır dur.
Kapat ağzını kapat.
Evet, kapattık. Biraz daha pişmesini bekliyoruz.
E, şöyle almaya gidelim.
Pişmiş aslında da.
Ben Eslem kendi başına giyinemez. Hadi gidelim.
Hadi koş oğlum.
Dursun onu dursun aldı gel oğlum çubukları.
Ben Eslem'e yardım edeyim çünkü o duşa girecekti havuzda.
Lazım.